Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor ama bugün video geldi. Çok güzel bir video. Arkadaşlar bugün yeni bir ay sürprizimiz var bugün bize gelen. Tahmin edin, tahminlerinizi bir tane açık yorum vardı, oraya yazın. Kim acaba? Kim tanıdıklarımızdan? A. Yaz, B. Irmak, C. Yakup, D de dış ses arkadaşlar. Hangisi? A. Yaz, B. Irmak, C. Yakup, D. Burada arkadaşlar kafanızı karıştırabilirim, böyle yavaş yavaş söylüyorum. D dış ses. Arkadaşlar sizce hangisi? Bir daha düşünün. A diyenler bilemedi. C diyenler bilemedi. D diyenler bilemedi.
Ne?
Ama B diyenler bildi. Bu şimdi yanımda bir Irmak var.
Irmak.
Irmak gel. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar benim uzun zamandır videom gelmiyor ama kesinlikle gelecek ve o videoda size bir sürprizim olacak.
Macera bir. Evet arkadaşlar burada oda bu arada bu arada odada kilitli kaldım, gelebilir arkadaşlar.
Kışkırtmalar gelir.
Bu ya çok üşendim.
Lanet bebek de gelebilir.
Ya o birazdan ama odada kilitli kaldım kesinlikle gelecek ama çok odada kilitli kaldım yapmaya çok üşendim. Çok üşeniyorum ama yapacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Irmak bir gel ya, neden orada oturuyorsun?
Aynen.
Gerçekten bugün sizlerle birlikte doğruluk mu cesaret mi oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte doğruluk mu cesaret mi oynayacağız. Ben oynayacağım arkadaşlar.
İlk başta kim yapsın? Lina, Lina ile başlayalım.
Tamam, Lina yaşıyorum. Doğruluk mu cesaret mi?
İkimiz birlikte, ikimiz birlikte seçeceğiz. Böyle toplantı gibi Irmak'la birlikte toplantı yapacağız.
Cesaretlik.
Ne yapacağız?
Cesaretlik tabii ki de sizin için.
Tamam Irmak gel biz toplantı yapalım. Ne diyelim Lina'ya, ne yapalım?
Tamam. Bir dakika, duymasın.
Duymasına gerek yok. Duysun. Bence on kez mekik çeksin.
Evet.
on kez mekik çeksin arkadaşlar.
Ama ben çekmeyi bilmiyorum ki. Ee, ne yapalım, cesaretli çeksin. Ay seçtim.
Ya da şınav da olabilir. Ya mekik ya şınav.
Şuna. O belki biliyorum ama şınavı bilmiyorum. Belki nasıl boy mu yapacağız? Nasıl yapacağız? Boy mu yapacağız?
Böyle. Böyle.
Aynen.
O şınav diğeri. Neyse arkadaşlar o yap yapsın. Arkadaşlar burada yeri göstermem.
Hadi. Hayır o, o şınav şınav.
Üşeniyorum kamerayı almayı bile yere koymayı üşeniyorum.
Mekik böyle oluyor ya. Mekiği bilmiyor musun?
Arkadaşlar burada çekiyorum ben.
Böyle yere yapacaksın.
Bir dakika.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada bir diğer, diğer nedenimiz Lina şınav ya da mekik çekerken kendisini göstermesini istemiyormuş. Ama ben burada kontrol ediyorum. Çekiyor mu çekmiyor mu? Arkadaşlar ama şu an Lina çekmiyor.
Dur şimdi şöyle. Aa!
Kafası çarptı.
Kafam.
Arkadaşlar çekti. Arkadaşlar bunun şarjı bitti. O yüzden devam ediyoruz. Bir uygulamadan yapacağız inşallah tabii ki de. Birleştireceğiz videoyu. Şimdi arkadaşlar tabii yaptı. Şimdi Irmak'ta sıra. Lina ile birlikte toplantı yapacağız. Irmak ne yapsın? Irmak, ilk başta sana şunu soruyorum. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Nice Ama doğruluk diyeyim.
Tamam, doğruluk. Tamam ama cesaretlik demedi ki. Şimdi söylüyorum. En sevdiğin arkadaşın kim? Ver bir, bir, bir ka- kaç aklında şıklar tamamlandı acaba? Bakalım kim arkadaşlar. Irmak bu arada kamerada görünmüyorsun.
Geldim.
Arkadaşlar.
Hayır şimdi söylemek zor olacak çünkü bir sürü arkadaşım var. Hangisini söylesem bulamıyorum.
Evet, YouTube kanalındaki mesela arkadaşlara haksızlık etmeyelim. Onları da seviyorsun değil mi?
Aynen. Onları da seviyorum tabii ki de.
Beni de. <laughs>
Aynen. En sevdiğim ve en yakın arkadaşım tabii ki de Tuğsem, en sevdiğim ve en yakın.
Arkadaşım teşekkür ederim Irmak. Ben, sen de benimsin. Evet. Oh. Arkadaşlar şimdi diğerine geçelim.
Şimdi Tuğsem'e soruyoruz.
Ben de sıra. Şimdi bana sorun doğruluk mu cesaretlik mi diye.
Doğruluk mu cesaret mi?
Bu arada, bu arada en sevdiğin arkadaşım var ya, herkes cevap versin olur mu?
Olur.
Tamam, benim en sevdiğim arkadaşım dış ses demiştik ve Irmak benim ya da Irmak benim en sevdiğim arkadaşım. Dış ses de seviyorum.
Tamam.
Bütün herkes, ben hiçbir şey demiyorum. Evet, benim kanalım.
Hayır, doğru mu cesaret mi?
Dört, işte, işte en sevdiğin arkadaşın kim bu arada? Herkesten cevap alıyorduk.
Hayır, doğru mu cesaret mi?
En sevdiğin arkadaşın ne? Sana önceden bir soru.
Evet. Bana mı?
Hı.
Evet. En sevdiğim arkadaşım hmm, um, dış ses.
Tamam. Dış ses ama senden bir, biraz büyük. Çünkü yine
Ama en sevdiğim arkadaşım dış ses.
Arya, Arya olsun hadi.
Daha iyi. Hayır değil, dış.
Arkadaşlar bu arada dış ses dediği yedi sekiz yaş büyük bir kız. on yaş hatta. Yani arkadaşıymış onun, o yüzden.
Tuğse'nin arkadaşı.
Yani ama benden üç dört yaş büyük. Yani üç yaş büyük arkadaşlar. Ondan neyse. Evet şimdi ben, bana geldi. Ben doğru doğruluk.
Doğru mu cesaret mi?
Cesaretlik demek istiyorum. Mekik falan verirler bana, Allah korusun. Suduk muduk.
Doğru.
Ay şimdi siz planınızı kurun, ben arkaya geçeyim.
Şimdi ben çok iyi bir şey biliyorum.
İnşallah doğruluk dedim bu arada. Cesaretlik demedim. Kötü bir şey.
Evet. Doğru.
Bir dakika ben söylerim. Evet söylüyorum.
Söyle.
İnsanların arasında en iğrenç yaptığın şey neydi?
Bir dakika. Bir düşüneyim. Arkadaşlar dans etmek. Tabii bir tane daha bir şey var ama onu söylemek istemiyorum. Dans etmek diyorum. Yani insanların arasında dans ettim. Sen dans ettin mi?
Tabii ki de evet.
Lina da dans etti.
Ben zaten konsere çıkmıştım işte, dans falan etmiştim.
Biz dış sesle konsere çıktık.
Aynen. Evet, ben de tiyatro, ben de tiyatro salonuna gitmiştim.
Küçükken.
Tiyatro salonunda herkes beni izlemişler. Doğru mu? <laughs> Ben doğru söylüyorum.
Ben de gerçekten sahneye çıkmıştım.
Ben de konsere çıkmıştım.
Arkadaşlar izleyenler varsa onun bir tane yorumu var, açık yorumu, oraya yazsın. Trentayana'da, Çorlu'da bir tane gösteri yapmıştık biz. Böyle mor gri kıyafetler giymiştik işte. Bir sürü kişiyle.
Böyle gibi kısmı var. Yeah.
Aynen.
Şimdi peki sıra Lina'da. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Hala unutmadım.
Kızlar bir dakika arkadaşlar, bu arada size bir şey demek istiyorum.
Um,
Şimdi bu oyun sonunda herkes cesaretlik diyecek misin sen?
Diyeceğim.
Hiç diyecek misin?
Diyeceğim cesaret.
Kaç kez diyeceksin?
Yani dört kez falan.
Bayağı diyecek misin? Bu arada dört kez oyun oynar mıyız bilmiyorum. Sen kaç kez diyeceksin? Hiç mi, hiç mi diyeceksin doğru?
ben ben üç kez.
Dört.
Arkadaşlar bu, bu ben benim aklıma çok güzel bir oyun geldi. Bundan sonra onu da oynayacağız tabii ki de. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey geldi benim aklıma. Dedim ki sen de cesaretlik diyecek misin dedi Irmak'a, ben dedim.
Evet.
Irmak dedi ki ben diyeceğim cesaretlik dedi. İki kere de ben de iki kere diyeceğim. O da iki kere diyecek. O yüzden başta Lina'dan başlayalım. Lina e, seninle başlayalım. Burada arkadaşlarımda sonra erkek videosu gelebilir. O, o yüzden bıyık. Bıyığımız da arkadaşlar burada eksik değil yani tam. Şimdi Lina sana cesaretlik söylüyorum. Şimdi de mekik çektin az önce. Şimdi de şınav çek.
Şınav nasıl?
Tamam.
Hadi. Çekiyorum arkadaşlar. Evet. Aferin. İstediğin kadar. Bir, bir kere çekse de olur arkadaşlar.
Ben böyle çekebiliyorum.
Zaten arkadaşlar küçük.
Sen başka yanlış dersen böyle çektim.
Doğru. Arkadaşlar bu arada oruç tutacağız. Oruç videosu da gelecek.
Aynen.
Çektim.
Irmak'la birlikte kaç?
Çektim.
Bak ben şu iki Ma iki tamam.
Çektim.
iki Mayıs'ta belki oruç tutabilirim arkadaşlar. Ama ben biraz küçük olduğum için tutmuyorum şu an falan.
<laughs>
Şimdi Lina, Lina bir kere yeter cesaretlik. Zaten Lina iki, ikinci kez oluyor. Lina önceden çekmişti. Şimdi
Bize iki.
sana sana söylüyorum Irmak.
on saniye ona kadar sayacağım, nefesini tutmuş olacaksın. Arkadaşlar çok fazla saymıyorum çünkü yani arada sırada ölümler olabiliyor.
Hayır hayır.
on saniye yeterli bence, tehlikeli değil.
on saniye yaparsam on beş saniyeye geçecek. Tamam mı?
Tamam, o diğer cezamız yani şimdi cesaretliğimiz. Hadi başla bakalım. Süremi tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on beş saniye getiriyorum diğer cezam. Söylemiştik. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bravo. Bence başardı. Şimdi ben iki tane cesaretlik demiştim. Bana ne seçiyorsun Irmak?
Ben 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 söyleyeceğim.
İkiniz birlikte seçin o zaman.
Hayır, ban- bana diyeceksin.
Ve kafana su dök.
Hayır, o yok.
Hayır, o yok.
Hayır hayır hayır.
O yok, o yok, o yok, o
Yok, yok, yok.
Hayır.
yok.
Hayır.
Oyun dışı videodan önce söylemiştik hatırlıyorsan.
Oyun dışı arkadaşlar çünkü yani <laughs> yıkanmaya uğraşamam vallahi. Oyun dışı.
Şimdi bir tane daha ceza söyle.
Hmm, e sen seçiyorsun ya cezam, cesaretlik yani.
Güzel. Hayır, bana bana.
Evet, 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 evet.
He, tamam. Irmak'a bir tane daha seçiyorum. Irmak. Şimdi sen hız on saniye içinde bir dansı bitireceksin. Bir dansı on saniye içinde bitireceksin.
Düşünebilir miyim peki dansımı?
Düşün bir hemen hızlı hızlı mesela Murat gelin atlayamadım Murat, Murat gelin böyle hızlı bir şey de olabilir. Yani on saniye içinde bir dans yeterli bana yani, okey. Yani TikTok dansı fark etmez.
Bir dakika ben bir de düşüneyim.
Arkadaşlar evet, bir gösteri yaptığı en sevdiği danslardan özetini yapıyoruz yine bir çekil.
Ben de dans edeceğim.
Hadi.
Lina bir dakika.
Arkadaşlar bir, son bir sonrakinde Lina'ya aynı cezayı veriyoruz. Şimdi sen de sıra, sen yap.
Evet, bir, iki, üç.
iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam anında bitti arkadaşlar. Tam, tam bir saniye bile değil, tam anında. Tam tamına. Bence iyi oldu. Şimdi sıra Lina'nın cezasında. Lina aynı ceza yapıyor.
Sen, sen.
Lina dansını ediyor musun? Hadi yap bakalım dansını.
Ediyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bitti zaten Lina zaten. Arkadaşlar üç saniye falan böyle. Nasıldı? Böyle, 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 pişt, böyle, böyle, böyle pişmiş arkadaşlar.
Yapma Lina. Ben rahatsız oluyorum ama.
Evet arkadaşlar, arada sırada yer rahatsızlıklar olabilir. Şimdi benim cezam gelsin artık. Ben baksanıza arkadaşlar on bir dakika oldu.
Sen bana çok kızdın. Sana şınav çekiyorum. Hem de
Arkadaş. Ama Irmak'la ikiniz, Irmak izin verirsin. Irmak.
Aynen ikimiz yapalım bence.
İstiyor musun şınav çekmemi?
Evet. Evet.
Şöyle mi?
Sen de yap.
Şöyle mi de? Ay.
Ay.
Arkadaşlar ben kendimi de göstermek istemiyorum. Çünkü ben kendimi göstermek istemiyorum.
Ben de.
Bir de bir de kaç kez söyleyeyim mi?
Kaç tane?
Bin kez.
Olmaz.
O kadar olmaz.
Olmaz.
Tamam tamam, on iki.
Video.
On iki kez.
Um, bir dakika.
on iki. on iki.
on iki tamam. on iki.
Arkadaşlar burada biz gerçekten çekiyoruz. Vallahi çekiyoruz. Yine kontrol etsin.
Dur göstereyim.
Tamam. Açtım.
Evet. Başla. Ay dur bir dakika.
Bir,
Bir, bir dakika. Şöyle.
Ben başladım.
Bir.
Bir, iki, üç,
bir, iki, üç, dört,
Arkadaşlar.
dört,
<laughs>
beş, altı,
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on
sekiz, dokuz, on. Tamam.
on iki.
iki.
Yeter. on iki demiştik.
Ah.
Arkadaşlar bence
Arkadaşlar.
olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Videoda artık gösterdik ikimiz de.
Irmak
Hatta Irmak üç cezaya katlandı. Bence ben yine cesaretlik diyorum. Yine benim cezamı ayarlayın. Ne diyorsunuz? Ben de mi Aysen'le aynı ceza yapayım? on saniye içinde dans.
Yok ya, bence farklı olsun.
on saniye içinde bir şey olsun bence. Sence? Sen bilirsin tabii.
Bence de.
Tamam, on saniye içinde ne yapsın?
Arkadaşlar Irmak bana matematik problemi soracak. Ben onu <laughs> bir dakika on saniye içinde çözeceğim. Okumam da sayılıyor arkadaşlar. İnşallah yaparım diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz.
Kare.
Yazıyor musun? Irmak yazıyor arkadaşlar. Irmak kolay olsun. Yani ne bileyim yaparım arkadaşlar dörtlenli mesela benim kadar problemleri.
Binlerde yapabilir misin?
Ne?
Binlerde.
Bin problemler mesela benim şu, yaparım. Arkadaşlar yani zor bir şey sormuyor. Böyle toplamı çıkarma soruyor. Toplama mı sadece? Ama sadece toplama olsun ya Irmak yani on saniye içinde hadi yani bırak yirmi saniye yirmi saniye dört beş tane çözerim de on saniye içinde en fazla iki tane çözerim ama yani bir tane yeter bence arkadaşlar.
Evet, toplama.
Bir de binli binli yazıyor yani bin dört basamaklı.
Evet, problemimiz hazır arkadaşlar.
Başlasın bir dakika. Görüyor musunuz arkadaşlar? dört basamaklı bir de acımasızlar.
Evet arkadaşlar, ben hemen neyle neyi toplayacağımı hemen söyleyeyim. yedi bin dört yüz altmış artı beş yüz altmış
üç ile beş yüz beş bin altı yüz kırk yedi arkadaş.
yedi.
Burada çok heyecanlandım, o yüzden her yerim kıpkırmızı oldu.
Eğer yapamazsa ne olsun?
Yapamazsam artık belli, daha belli değil. Hadi ona kadar sayma, çok hızlı sayma Irmak yani.
Tamam.
Yazacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Bitti.
Hemen kontrol edelim arkadaşlar.
dokuz, on, on birin bir elde var. Bir, ye, ar,
Arkadaşlar şunu diyorum.
Zogoji.
doğru. Yani bu akşama doğru akşam. Arkadaşlar ben size isterseniz hesap makinesini siz yap yapabilirsiniz. Yalnız yorumlarda yazın arkadaşlar. Biz şey kamer
Arkadaşlar bu arada sonuç ne çıktı hemen
söylüyorum. yedi bin dört yüz altmış üç artı beş bin altı yüz kırk yedi eşittir on üç bin yüz on çıktı arkadaşlar. İnşallah doğrudur. Siz kontrol edebilirsiniz. No problem.
hemen şöyle biz yaklaştıralım arkadaşlar.
Şöyle göre gör.
Şöyle gör. Ben size göstereyim.
Bence oldu.
Böyle.
Bence okay.
Bence olur.
Okay. Arkadaşlar bu kadardı. Arkadaşlar on altı dakika olmuş yani. Kanalıma
<laughs>
Bye bye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar bu benim tarzım. <laughs>